Değerli edebiyat severler, kitap dostları, programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda özel bir konuğumuz var. Bize Mersin'den geldi ve e, e, portakal bahçelerini, limon bahçelerini kokusunu da birlikte getirdi. Çok başarılı bir şair, yazar arkadaşımız Sayın Aydan Yalçın. Şimdi onunla bir söyleşi yapacağız. Biliyorsunuz benim programın başında genelde bir şiir okurum ama bu sefer ben okumayacağım. Aydan Yalçın okuyacak.
Merhaba Gülseren abla, ben de hoş buldum. Aranızda <laughs> sizinle olmak, sizi çok özlemiştik.
Çok teşekkürler.
Bu çok güzel. <clears throat> Peki o zaman son kitabım Enkaz Sineması'ndan Korkunun Islığı adlı şiirden bir bölüm okuyayım. Yoruldum. Kazıyıp durmaktan bir evin kalınlaşan kabuğunu. İnip çıkmaktan damarımdaki yokuşu. Oysa şafak demiştim, sütünü bahşedecek anne demiştim, çözülsün istemiştim güneşin düğmeleri. Bir korku dünyası bu, ruhla bedenin hiçlikte buluştu. Yoruldum. Belli ki hayatın deliren yüzüydü aynam. Kayıp tablom, yorgun gölgem, kekeme yalnızlığım. Her yağmur kendini besler, her güneş bir tohum çatlatır ertesine. Minnet etmedim. Suru üfledim, kırdım ateşin boynuzunu negrican. Tanrı'yı bağışladım. Yoruldum, yalnızlığıma bulanıp kararmaktan çaresizliğime. Düşlerimin çatısız barınağında oyalamaktan kendimi habire. Belki de bir buluta karışıp yağmur falan olmak gerek şimdi. Can vermek ezilmiş bir çiçeğe ve yürümek ardına bakmadan aynadaki denize.
Bugün Aydan Hanım'la e, önce onun e, şiire nasıl başladığını, e, bu konuda özgeçmişini kısaca rica edeceğiz.
Tabii, e, ben Mersin Silifke doğumluyum. E, bir köy enstitülü babanın kızıyım. E, bu hep benim gururum ve onurumdur kesinlikle.
Ne güzel.
Çünkü bir aydınlanma evine doğmak demek, köy enstitülü bir babanın kızı olmak.
Tabii.
E, ve e, hayata belki birkaç adım daha önden başlamak gerek diye düşünüyorum.
Doğru.
Tabii o minicik kütüphanemizde kendimi çok geliştirdim. Çok güzel kitaplar okudum. E, güzel işaret edilen yerlerde yürüdüm.
Sonra Ankara'da e, ilk, ilkokul ve e, ortaokulu Silifke'de tamamladıktan sonra Ankara'da liseyi okudum. Ben e, yatılı okudum. Yatılı bir kız okulunda, lisesinde okudum. Sonra çalışmaya başladım. Üniversite Gazi e, Üniversitesi İktisadi İdari Bilimleri bitirdim. Çalışırken okudum e, üniversiteyi. Peşinde uzunca bir çalışma hayatı, evlilik, çocuk derken bugünlere geldik. Emekli oldum ve Mersin'de de bir on yıl kadar özel bir fizik tedavi merkezinde idarecilik yaptım. Ne güzel, sizinle de Mersin'de tanışmıştık, kucaklaşmıştık.
Evet, evet, evet.
Harikaydı. Gel, kısa oldu ama çok keyifliydi.
O, o, o merkezde de çok tedavi yaptınız. Teşekkür ederim.
Ay, evet, çok güzel günlerdi ve e, bu arada tabii e, yedi kitaba imza attım.
Ne güzel.
E, evet, bunlardan e, tanıtmak istersem, hani ilki Aşkence'ydi, ilk kitabım.
Hmm.
E, ismi ilginçtir.
Gösterelim şöyle.
Evet, e, ismi ilginçtir. Benim uydurduğum bir sözcüktür.
Evet.
Şairler bu işi sever.
Benim de dikkatimi çekti.
<laughs> Evet, Aşk ve İşkence sarmalında e, olan bir kitaptı e, Aşkence.
Evet.
Evet, içerisinde en az dört beş tane şiirinde ödül aldığı bir kitap olduğu için bir ilk çıkış için keyifliydi.
Ne güzel. Evet.
Diğer kitabım Ay Konuşsun. E, biliyorsunuz Silifke çok sıcak bir yer ve biz yazları hep deniz kenarına ya çadır kurarız ya ev kiralardık. Benimse yaptığım el ayak çekilince, herkes çadırlarına girince hemen kumların üzerine, denizin kenarlarına oturup yakomozu seyrederek e, ayla konuşmak. Yani evet, Ay dedeyle güzelce sohbetim olurdu ve yıllar sonra dedi ki ay biraz da ben konuşayım aydan, sen dinle dedi.
Ne güzel. <laughs> Doğru.
<laughs> Ay konusunda böyle çıktı.
Evet, çok güzel.
Sonra evet, Gül Makası yine hayatımda yaptığım bir yolculuk e, kitabıdır. Kırbaç Düğümü e, sevgili Enver Ercan, e, Allah rahmet eylesin, o basmıştı e, bu kitabı.
Evet.
Yasak Meyve'den çıkmıştı. Kırbaç Düğümü bir iyileşme kitabıdır benim için. E, bir ölüme reddir, bir itirazdır ve kendime bir iyileştirme kitabıdır.
Evet. Ne güzel.
Çok sevdiğim birini kaybettikten sonra e, olur yaz, yazdığım bir e, kitap oldu.
Şöyle gösterelim. Evet.
Sonra Dikenli Taç e, bir şiirsel denemeler kitabıdır. E, hayatta olmayan ama bende iz bırakmış. İşte Karacaoğlan, Yunus Emre, Ahmet Haşim, Nazım Hikmet, e, Gülten Akın gibi e, şairlerin e, şiirlerle yaptığım yolculuk şeklinde e, yol aldık.
Çok güzel. Okudum zaten. Çok ilginç gerçekten.
Okudunuz. <laughs> Evet, teşekkür ederim. Sonra mini mini bir dondurma ağacım geldi.
Aa, ne güzel.
Çocuklarımız, <laughs> çocuklarımız için. E, içerisinde boyama da yapılabiliyor. İşte resimler var şu şekilde.
Aa, ben bunu ev koyarım. Torunuma götüreceğim.
Tabii ki, <laughs> tabii ki. E, dondurma ağacımda e, ikinci baskıyı hatta bir hafta önce yaptı.
Aa, ne güzel.
Evet, e, sevildi. Okullarda çocuklarla da buluşuyoruz bu anlamda.
Ne güzel.
Evet, en son e, Enkaz Sineması e, geçen yıl çıkan kitabımızdı.
Evet.
E, sancılı bir kitaptır. Çünkü e, adından da belli olduğu gibi e, Çok büyük bir deprem yaşadık.
Evet.
E, enkazın ağrısını yaşadık. O büyük öfkeyi, acıyı, acının sarmalında yazdım. Bir kitap oldu.
Evet.
E, yüzümü de güldürdü. Bursa bu yaz Nilüfer Belediyesi'nden İhsan Üren ödülünü aldı bu kitap.
Ne güzel.
Evet, bunun da ikinci baskısı zannediyorum bir on güne kadar elimizde olacak.
Ne güzel, ne güzel.
Evet, benim şiir yolculuğum.
Üretken bir yazarsınız.
<laughs>
Geç başlamanıza rağmen, yani yakın tarihte başlamanıza rağmen çok üretkensiniz. Ben sizin Mersin'deki çalışmalarınızı da biliyorum. Ve devamını istiyoruz, bekliyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. E, tabii yani artık şiir e, hayatımızın bir parçası, daha doğrusu hayatımız gibi bir şey. Yani e, onunla büyümek, onunla yürümek artık e, çok da e, bizi besleyen, hani e, bizi mutlu eden bir şey.
Evet. Hı.
E, elimden geldiği kadar, ömrüm yettiği kadar şiir hep olacak hayatımda.
Ne güzel.
<laughs>
Ama bu şeyde e, e, denemeleriniz de var.
Evet.
O denemeler de gerçekten güzel. Yani sizi sadece yazar şey şair olarak değil, yazar olarak da tanımlamak gerekli.
Hı hı.
Ee, onlara da devam edin bence.
A, ediyorum. Şu ana kadar e, Sevgi Soysal, e, şey, e, Hacı Bektaş Veli e, yazdım. Yani üç dört e, yaz-, yazarımızı, e, ozanlarımızı yazdım.
Hmm. Evet.
Devam edecek denemeler.
Evet, iyi olur.
Ama bunun dışında benim e, şiirimizde Kadın Rüzgarı deyip e, divan edebiyatından günümüze, çağdaş e, e, edebiyatımıza kadar olan e, kadın şairler nasıl yol almışlar?
Evet. Hmm.
E, nasıl mücadele etmişler? E, nelerle adeta çarpışmışlar diyeceğim.
Evet, evet.
Şiir nereden nereye gelmiş? Onları da inceledim. Onlarla ilgili çalışmalarım da var. Zannediyorum önümüzdeki yıllarda o da kitaplaşacak.
Çok güzel. Bu da çok önemli bir konu.
Evet.
Biz de bu konuda paneller yapmıştık. Kadın Yazarlar Derneği olsun.
Hı.
O şey EKYAS e, kapsamında gerçekten e, yani bu kadınlar çok büyük zorlukları aşarak bugünlere gelmişler. Kendi seslerini duyurması hep engellenmiş. Çok önemli.
Evet. Evet. Eril zihniyet ve yerleşik ahlakın e, her an hissedildiği ülkede tabii ki kadın ayakta kalmak için hele bir şairse e, çok zorlanıyor.
Evet, evet, evet. Doğru.
E, evet, e, kadın hani söyledikleri gibi kadının kendisi zaten şiir gibi, şairlik de nereden çıktı diyenlere bir itiraz bizim bugün yazdığımız şiirler.
Doğru, doğru.
<laughs>
Ayrıca da genellikle böyle edebiyatla uğraşmak, şiir olsun, yazar olarak uğraşmak E, bir kesimce çok lüzumsuz işler. Yani başka işlerle uğraşacağını bunlarla ne diye uğraşırsın diye ben de çok duydum gerçekten.
Evet.
E, böyle tepkiler görüyoruz hep. E, zaman içinde bunlar düzelecek diye umut ediyorum ben.
Tabii çağdaşlaştıkça, e, sanatın önemi ve güzelliği insanlarca, toplumca kavrandıkça çok daha iyi yere gelecekler.
Tabii. Evet.
E, daha doğrusu kadın ekonomik özgürlüğünü eline aldığı sürece hem sanatta e, hem toplumda çok ileri e, düzeylere gelecektir.
Evet. Bir şey daha isteyelim o zaman sizden.
Tamam, e, leştirelim.
Programımızı zenginleştiriyorsunuz. Teşekkür ediyorum.
O zaman şeyden okuyalım mı? Şey, bir Akdeniz şiiri.
Nasıl isterseniz.
Siz siz İzmir'desiniz ya, özlemişsinizdir Akdeniz'i.
Özledim, özledim.
Öyle oraya doğru bir götüreyim.
Tamam, özledim gerçekten.
Nice Tanrı'yı geçtim. Akmak için gecenin ırmağından. Önce gözlerinden başladım sevmeye. Öter belki diye kuş kirazı haziran. Uzamak güzellikmiş sevgili. Gidip gelmekmiş dağ yolu ellerinde. Bir bilsen gövdemden kaç ırmak akar, kaçı buluşur denizle. Ama, ama gel gör ki sesler sağır. Yollar ırak, aşklar fır döndü. Acısı yırtığı ellerim sancılı Çukurova. İçimde yanık parmaklı bir çocuk hep yenmiş bir elma uzatır bana. Ah ah, ne zaman özlesem, ne zaman düşlesem, o Akdeniz, o kaya koruğu, o harnup kokan nefesini, bütün susuz atlar düşer yola. Toroslar, Toroslar dile gelir, yörük kız ayran soğutur yayıkta.
Evet, şimdi e, Karacaoğlan'ı bize anlatmanızı rica edeceğim. E, sizin bu konuda çalışmalarınız var çünkü. E, o da şiirimizde çok önemli bir damar gerçekten. Buyurun, sizi dinliyorum.
E, şimdi Karacaoğlan bir kere e, tüm Toros bölgesinde yaşayanların, e, yörük kökenli olanların, ki ben de Avşar yörüklerindenim, emmisidir.
Hmm.
<laughs> Emmisidir. E, çok büyük bir ozan. E, gerçekten e, kendi yaşadığı on altıncı yüzyılda yaşamış bir ozanımız. Kendi yaşadığı e, zamanlarda e, edebiyatımıza çok büyük e, şiirler bırakmış. E, onun peşinden giden e, çağdaş ozanlarımız vardır. E, ben çok severek ve çok keyifle e, okurum. Çok benim de e, şiirlerimde çoğu zaman etkisinde kaldığım bir ozandır bizim emmimiz.
E, şimdi Karacaoğlan seslenince benim e, deneme kitabım e, Dikenli Taş'ta yer aldı. Tamamen yörük dilini, bizim yöresel dili kullanarak yazdığım bir e, deneme e, şeklinde. Yani biraz bir öykü e, dili olan bir deneme.
Evet.
E, Karacaoğlan e, gönlü çok geniş bir adam. E, köy köy dolaşıyor, çok sabit bir yerde durmuyor. Düğünlere gidiyor. Her gittiği obada da bir güzele aşık oluyor. Yani gönlü çok fazla geniş bizim emminin. E, isterseniz onunla ilgili bir hikaye anlatayım. Benim çok hoşuma gider o hikaye.
Tabii. Tabii.
Şimdi Karacaoğlan tamam ama sesi ve sazı o kadar yürekleri e, güzellerin, yörük güzellerinin gönüllerini yakıyor ki onun o güzel sesi ve türküleri. Onlar da hep aşık oluyorlar yani bizim emmiye. Şimdi Karacaoğlan e, bir gün yine bir köye gidiyor. E, bir çeşmeye tam su içmek için çeşmeye doğru yönelirken bir bakıyor çeşmenin başında iki tane güzel. Birisi yeni gelin, birisi de genç bir kız. Şimdi e, ikisi çekişiyorlar birbirleriyle. E, kız diyor ki geline, yeni geline, almanın iyisini yüke tutarlar. Çürük çarığını yabana atarlar. Kızı ve gelini bir mi tutarlar? Yorma gelin yorma, oğlan benimdir <laughs> diyor. Yani Karacaoğlan'ı sahipleniyor.
Çok, çok, evet.
E ama şahan bakışlı o gelin hiç kalır mı? Kiraz dudaklarını büzüp ne diyor? Kalk gidelim pazara, uğradalım uzun boyu nazara. Beş on türlü meyve gelir pazara, yetkilini mi alırlar yoksa hamı mı? Diyor. <laughs> Peki ama ne oluyor?
<laughs> Çok güzel.
O sırada Karacaoğlan ortaya çıkıyor ve şunları söylüyor.
Evet.
Karacaoğlan der, ben bu düşü yoramam. Amel defterimi tutup düremem. Gelin iyi, kıza kötü diyemem. İkiniz de benimsiniz sevdiğim.
İşte bu kadar. <laughs>
<laughs> Yani bir Karacaoğlan seslenince bu tür küçük şeyler, hikayeleri de kullanarak yazdım.
Evet. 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 Çok güzel.
Tamamen yöresel dilin, yörük dilini kullandım. Bir e, çalışma olarak ortaya çıktı.
Evet. Çok güzel.
Evet, Karacaoğlan evimiz böyleymiş.
Çok güzel. Evet. Ee, sanıyorum e, sizin e, yörenizde e, Karacaoğlan'dan e, e, ilham alan ve şiire yönelen pek çok kişi de olmuştur e, bunca yıl içinde.
Ülkeleri yıkarken ay ve ışığında saçlarımı fistan giyip de hayran yaydım yörükte.
E, ve siz, sizlerde derin izler bırakmış, öyle anlıyorum.
Ben, ben yörük kızıyım, sıkma sıkar, süt kokarım. Bir çıngırak sesinde keklik olur sekerim. Ak güvercin olur uçarım. Toroslardan Akdeniz'e, Akdeniz'den Toroslara.
Hecine gönül hecine, yiğide ölüm gecine. Al beni zülfün ucuna, salınayım tel yerine. Al beni zülfün ucuna, salınayım gül yerine. Karacaoğlan der ki ismimi överler. Ağı oldu bildiğimiz şekerler. Güzel sever diye isnat ederler. Benim
Sunayı andıkça.
yaz ayları gelip de beş ayları doğunca, açılmış bahçenin gülleri güzel. Yaktı beni Fadime'nin nazarı, zülüften ayrılmış telleri güzel.
Çocuklar için yazdığınız kitap var, Dondurma Ağacı. Ondan bahseder misiniz?
Elbette ben e, uzun süredir aslında çocuk şiirleri yazıyordum. Dondurma Ağacım e, önce Dorion yayınlarından, ikincisi de bir on gün önce falan da proje yayınlarından ikinci baskısı, ikinci bini bastı.
Çok iyi.
Okullarda çok sevildi. Çocuklarla buluşmak harika bir şey. E, onlarla oyun oynamak.
Gerçekten.
E, bir kere şöyle yapıyorum. E, öğretmenleriyle mutlaka iletişime geçiyorum. Ve e, çocuklara düşlerini yazmalarını, bunu resim veya yazarak yapmalarını istiyorum. Gerçekten sınıfa girdiğim zaman e, önce ben e, çocuklara kendi çocukluğumdaki düşlerimi anlatıyorum. E, ve sonra onları dinliyorum. Çocuklar gerçekten itfaiyeci olmak istiyor, doktor olmak istiyor, hemşire olmak istiyor. O kadar çok büyük hayalleri var ki.
Doğru.
E, ben de onlara e, şu şiiri, öncelikle şu şiirle başlam- başlamak istiyorum.
Tamam.
E, düş ve çocuk. Öğretmenimiz bugün derste düşlerimizi konuşacağız dedi. Şimdi herkes sırayla anlatsın en sevdiği düşü. Önce Ahmet söz aldı. Savaşlar olmasın dedi. Her savaş ölüm demek. Ve ağlayan çok çocuk. Benimse en büyük düşüm barış dolu bir dünya. Sibel söz aldı sonra. Ormanlar yanmasın dedi. Nefes alsın ağaçlar. Hem kuşların ağaçlarda yavruları, evleri var. Parlayan bakışıyla Umut, benim en büyük düşüm dedi. Kurak olmayan bir ülke. Dağıyla ovasıyla yemyeşil bir Türkiye. Sıra bana gelince kamyonum olsa dedim. Yoksul çocuklara tek tek oyuncak götürseydim.
Arkadaşlarım da sırasıyla anlattılar düşlerini. Kanatlanmış uçuyorduk, sanki sınıf düş ülkesi. Bulutlu gözleriyle öğretmenimiz gülümsedi. Çocuklarım elbet bir gün düşler de gerçekleşir dedi.
Çok güzel, çok güzel.
Evet, yani çocuklara biraz ders veren ya da bir şey gösteren şeyler.
Evet, evet. Ben şeyi de merak ettim, bu dondurma ağacı ile ilgili şey var herhalde, şiir var içeride değil mi kitapta?
Evet evet, bir dondurma şiiri var. Yani o renk renk dondurmaları hepimizin çok sevdiği.
Tamam. Evet, evet.
E tabii bunu dondurma ağacım derken e, çocuklara direkt şunu soruyorum. Dondurma ağacı olur mu? İnanın hiçbiri olmaz demedi. Düşleri o kadar geniş, o kadar güzel ki.
Geniş. Doğru.
Peki o zaman hadi bir ağaç olalım ve bunun üstüne dondurmalar asalım, dondurma ağacım olsun.
Ne güzel.
Kimi vanilya diyor, kimi çilek diyor, kimi işte kakao diyor ve biz dondurma ağacımı oluşturuveriyoruz sınıfta.
Evet. Çok güzel.
E, sonra da gerçekten düşler, şarkılar, e, öykülerle yol alıyoruz. Çok da keyifli oluyor.
Sadece bu bile e, çocukların düş dünyasını zenginleştiren bir şey, harekete geçiren bir şey.
Evet.
Onun için bence e, çocuklara da yazmaya devam edin.
Evet, çok istiyorum. Çünkü onlarla her buluşmada çok keyif alıyorum.
Evet. Evet.
E, Milli Eğitim Bakanlığı da birkaç projede kitabı almıştı.
Güzel.
E, evet, onların da dikkatini çekmesi beni ayrıca sevindirdi.
Daha önce de söz etmiştik. E, gerçekten geçmişte yazarlar, e, şairler, kadın şairler, kadın yazarlar çok büyük zorlukları aşarak geldi demiştik. Siz de bu konularda çalışmalar yapıyorsunuz. Anlatır mısınız?
Hı, elbette, keyifle. E, şimdi şiirimizde Kadın Rüzgarı'nı e, önemsedim gerçekten. E, bunun içinde e, yüz seksen beş şair kadınla e, ki o dönemde e, Sennur Sezer yaşıyordu, Melisa Gürpınarlar yaşıyordu.
Yani.
E, onlar da dahil bir e, anket yaptım. Ve bunda e, beş tane çok önemli soru sordum. Nasıl bir familyadan geliyorlar, nasıl zorlukla e, yazıyorlar ve bunlarla ilgili bazı e, bilgiler edindikten sonra bu çalışmaya e, girmeye karar verdim. Şimdi e, gerçekten e, kadınlar hiç de kolay, e, özellikle şairseler yazmıyorlar. Çünkü uğraşmaları gereken, mücadele etmeleri gereken bir eril zihniyet ve yerleşik ahlak baskısı var üzerlerinde.
E, divan edebiyatını düşünürsek, işte Mihri Hatunları, Adile Sultanları, Zeynep Hatunları düşünürsek, bunlar e, paşa karısı ya da padişah eşi, kızı filandı. E, bu şekildeydiler.
Evet.
Ve bunlar zaten yurt dışından getirilmiş özel hocalardan ders alıyorlardı. Yazdıkları divanlarda mahlas kullanıyorlardı.
Evet.
Ve erkek isimleriyle yazıyorlardı. Gerçekten e, onlar e, düşünün aşkı, sevgiliyi e, nasıl anlatıyorlardı? İşte sırma saçlı, badem gözlü bir kadının bu şekilde e, anlat, yani bir eril dil, eril dili kullanarak yol alıyorlardı şiirlerinde.
Evet. Evet. Başka türlü de yer alamazlardı zaten.
Al, tabii tabii olamazlardı, yani divanlarını yazamazlardı. Sonra e, Kurtuluş Savaşı sonrasında Cumhuriyet dönemine gelindiğinde büyük bir savaş e, yaşanmıştı biliyorsunuz. Ve yapılması gereken yıkık bir ülkenin tekrar ayağa kalkması gerekiyordu. Ve e, şair kadınlara muallimelik görevi verildi. Yani e, olması gereken bir e, toplumda olması gereken bir kadın tipi, bir Türk kadın tipi e, şiirleri yazıldı. Fikir kadını, iş kadını e, şiirleri yazıldı o dönemde. Örnek şiirlerdi onlara, kadınlara yol gösteren şiirlerdi.
Evet.
Daha sonra biliyorsunuz her on yılda darbe gören bir ülke olduğumuz için e, darbenin ayak sesleri duyuldu, duyulduktan sonra, daha sonraki kuşakta seksenlerde özellikle Gülten Akın'ın Kestim Kara Saçlarımı deyip ilk e, eril zihniyete e, itirazıyla e, şiirler yazıldı.
Evet.
Peşinden diğerleri geldi. E, ve bu süreçte e, bu darbe, seksen darbesinden sonra özellikle e, şiirimiz e, Yeşil Hareketi ve feminist hareket olarak e, kadın şiirleri çok daha hızlı ve e, güzel yol almaya başladı. Ve günümüze baktığımızda artık kadınlar e, hiçbir zaman e, dillerini e, esirgemiyorlar. E, artık o prangadan çıkmış durumdalar ve çok özgürce şiirlerini yazıyorlar. Aşkı, hatta erotizmi şiirlerine çok güzel e, nakşediyor ve eril zihniyetle, yerleşik ahlakla kavgalarını çok güzel veriyorlar. Gerçekten günümüzde ben e, Türk şiirinde kadınların çok iyi yol aldığını ve hızla yol almaya devam ettiğini görüyorum.
Evet.
Bu da çok sevindirici bir şey.
Gerçekten öyle. Sadece şiirde değil, edebiyatın her dalında da kadınların bir ileri hareketi söz konusu.
Evet, değil mi? Bu da çok sevindirici bir şey.
<laughs> Evet, evet, evet gerçekten. Ee, bize bir şiir okuyacaktınız. Ee, yani hikayesini anlatır mısınız?
Anlatayım. Elbette. Yani az önce de dediğim gibi şair kadınlarımız eril zihniyet ve yerleşik ahlakla büyük kavga ediyorlar. Bu şiirde, benim günümüzde yazdığım bu şiirde Saçın Ağrısı adlı bir şiir. Neden saçın ağrısı? Ne geldiyse başımıza şu saçlardan geldi de ondan.
Artık saçlarımızı kesmiyoruz Gülten abla. Uzasın diye ayaklarımızdan göğe. Dalgalansın diye özgürce. Ah incelikler şairi. Neden acısını çektiğimiz her şey kadına dair? Ve ahlarını neden hep kalbinde biriktirir? İnsan ki rüyalarından sorumlu değildir. Havada nasıl da fırtına kokusu var. Havada şeriat. Fenadır özgürlükten yoksun kalmak ve çıkışın olmadığı yerden kaçmak. Artık saçlarımızı kesmiyoruz Gülten abla. Biliyoruz ki bir gün gelecek. Atılacak omuzlarımıza abanan o eril, o rezil, o hayasız gölge. Ve tanımayacak.
İyi ki katıldınız programımıza, renk kattınız, zenginleştirdiniz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Beni konuk ettiğiniz ve yıllardan sonra sizinle tekrar kucaklaştığım için çok ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili edebiyat severler, kitap dostları, bir programın daha sonuna geldik. Bu programda aramıza katılan şair, yazar Aydan Yalçın'a çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki var, iyi ki geldi, iyi ki bu güzel şiirleri yazıyor. Ee, bambaşka bir dünyada yaşadık bu arada. Bir dahaki programımıza kadar hoşça kalın. Ee, edebiyat ve hayatta kalın.